Ege ile oğlumla beraber video çekiniyoruz. Ege, bir şey söylemek istiyor musun oğlum? Ha? Bir şey söylemek istediğin ne var mesela?
Bye bye.
Ay, bebeğimiz mi var oğlum?
Evet.
Evet. Ne kadar peki bebeğimiz bizim oğlum? Ne kadar güzel oğlum bebeğimiz. Ay, ne yapıyoruz biz? Balkonda artık evde sıkıldık. İçeride yatıyoruz değil mi bebeğim?
Evet.
Aynen. Evet, senin aynen deyişini yerim ben. Peki ne yaptık biz bugün? Parka gittik mi?
Evet.
Parkta peki akülü araba sürdük mü?
Aha.
Peki güzel miydi?
Aha.
Aferin benim oğluma.
Baba.
Efendim bebeğim.
Bahçe.
Bahçeye gittik değil mi?
Aha.
Aynen. Biz bahçede oynadık, oynadık, oynadık geldik değil mi bebeğim?
Aha.
Evet oğlum. Ben yerim.
Piti.
Evet. Aynen biz çok gezdik değil mi bugün?
Aha.
Sonra ne yaptık peki?
Anhan.
Hen hen yaptık değil mi? Evet. Arabayla hen hen yaptık. Biz ondan sonra geldik şimdi. Yorulduk. Mamamızı yedik değil mi?
Aha.
Hen hen.
Durun.
Evet, aynen oğlum. Sonra ondan sonra mamamızı yedik. Uyuduk değil mi?
Piti.
Evet.
Mama.
Aynen oğlum.
Piti.
Evet bebeğim. Aynen dediğin gibi canım. Böyle ondan sonra geldik şimdi Teletabis'imizle oynuyoruz. Teletabis'imizi gösterelim mi?
Aha.
Hadi göster kameraya. Aa, Teletabiş. Ege'nin Teletabiş'i. Biz tabii bunların daha büyüklerini alacağız Ege'ye değil mi oğlum?
Aha.
Ay benim oğlumu yerim ben ya. Benim bir tane.
Beep, beep, beep.
Ay. Evet aynen. Çekelim, yeter mi bu kadar?
Wow.
Wow, evet. Yeter mi bu kadar? Kapatalım mı kamerayı? Açık mı kalsın? Tamam, o zaman hadi kapatalım. O zaman öpücük at hadi. O zaman ben de öpücük atıyorum. Beraber atıyoruz. 1, 2, 3 hadi. Muah. <laughs> Hadi bir daha atalım. 1, 2, 3. En güzel öpücüğü kim atacak acaba? Hadi bakalım. Hadi. Muah. Muah.
Hey.
<laughs>
Wow.